Bu sefer şaka ekibimize yakalanan ünlümüz Hakan Ural oldu. Yeni bir markanın reklam görüşmesi için çağırdığımız Hakan Ural'ın başı hayranlarının yarattığı sorunlar yüzünden belaya girer. Bakalım bu durumdan kendisini nasıl kurtaracak?
Bu şakada misafirimiz Hakan Ural. Ne yapıyoruz? Anlatın bakalım. Siz reklam e, görüşmesine geliyor sizinle.
Görüşmesine geldik. Bir e, tıraş bıçağı reklamı.
Tıraş bıçağı reklamı. Neydi reklam e, markanın adı?
Ers jiletleri.
Ers Jiletleri. Tamam. E, siz güzel güzel e, sohbet ediyorsunuz Hakan Ural'la. E, daha sonra e, bu arkadaşlarımız geliyorlar. Önce Rasim geliyor. Rasim geliyorsun.
Evet.
Önce tek başına geliyorsun. Sen e, camla didişiyorsun. Fakat benim istediğim şey burada timing çok önemli ve bunu geri alam yani hiçbir şakayı geri alamıyoruz da bunu bu iyice e, zor bir durum. Biliyorsunuz camı cam e, şeker cam patlayacak. O yüzden timingin çok iyi olması lazım. Olaylar böyle arkadaşlar. <laughs> Umarım e, sonu tatlıya bağlanır her zamanki gibi. E, reji masasındayım. Kolay gelsin. Arkadaşlar Hakan Ural giriş yaptı. Hemen karşılayalım ve masaya alalım.
Hakan Bey. Merhaba, hoş geldiniz. Çok sıcak değil mi?
Merhabalar.
Evet ya.
Ceyda ben, nasılsınız?
Selim, hoş geldiniz.
Sağ olun.
Şöyle alayım sizi.
Anam bu ne ya?
Bugün ekstra bir sıcak var ama.
Evet ya.
Hepimiz geberdik sıcak.
Nasılsınız?
İyiyim valla, siz iyisiniz.
Programdan çıktınız tabii. Size soğuk bir şeyler söyleyeyim mi?
Vallahi yorgunum. Soğuk mu? Soda içeyim vallahi ya.
Soda. Tamam. Sen Selim'cim istiyorsan bir garson çağır.
Tabii ki. Ne burası ya? Ee, re- restoran mı? Kafe mi?
Burası e, akşamları performans oluyor sahnede.
Herkes hazır olsun. Daha da önemlisi çok dikkatli olsun.
Merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba. Şöyle bırakayım.
Ne alırsın Serkan Bey?
Soda alayım ben çocuklar. Yalandan şeye bakayım mı? Menüyü de bileyim yani.
Ya ben zaten sipariş verdim, bunu bırakayım.
Zaten bir sürü soğuk içecek.
İncecik böyle.
Bir soda. Başka bir şey yok herhalde.
Ben teşekkür ederim, kahve içiyorum.
Menüyü bırakayım.
Tamam, öyle yapalım.
Tamam, güzel Ceyda. Hemen başla muhabbete. Program nasıl gidiyor? Nasılsınız? İyi misiniz? Hoş beş.
Program nasıl geçti?
Program yani o çok haralı. Memleketteki bizim e, her gün bir aksiyon olduğu için yani bitmiyor.
Tabii. Bitmiyor ne yazık ki, evet.
Bir açıdan şans aslında.
Böyle götürüyorsun değil mi babacığım?
E, sıkılmıyorsun. Sen de şaşırarak her şeyi takip ediyor oluyorsun istemeyerek de olsa.
Tabii.
İşin gereği.
Bu kadar yoğun gündemin içinde bir de magazin konuşmak zorunda kalıyorsunuz. Her hepsi bir arada oluyor falan filan. Biraz açalım.
Yani oradan çıkınca bu mevzulara fazla yani yani.
Tabii arada da magazin konuşmak zorunda kalıyorsunuz. Hepsini birleştiriyorsunuz. Zaten programınızın güzelliği orada. Yani bütün konuları birleştirip magazinle beraber.
Aynen.
Bir de ben programı şundan dolayı da seviyorum. Biraz önce Selim'le de onu konuşuyorduk. Yani o kadar dürüst, samimisiniz ki Seda Hanım'la beraber.
Evet.
Program nasıl başlıyor, nasıl bitiyor bilmiyorum. Yani sorduğunuz sorular, yönelttiğiniz o...
Bir de Seda benim şansım tabii yani komik o.
Evet, <laughs> evet. Siz biraz daha hani hem komik ama hem ciddi taraf.
O da yani. E yani dengelemeye çalışıyor. Yoksa onu kendine bırakırsan şey adliyede alırız yani.
Tabii değil mi? <laughs>
<laughs> Sonra.
Siz de keyif alıyorsunuz ama programdan bence.
Maazallah aman.
O çok yansımıyor mu?
Yok ben, ben sevmediğim bir şey yapmam.
Yapmazsınız değil mi? Ya o dürüstlük geçiyor zaten.
Herhalde.
Belli, çok belli.
Tabii aynen yani. Bu saatten sonra. Yalnız burası bayağı keyifli bir yermiş ya.
Çok yeşilliği falan çok güzel değil mi?
Ben şimdi hatırladım.
Böyle yeşil yerler çok az kaldığı için burası hakikaten nefes alınacak bir yer gibi.
Evet.
O yüzden
Benim bir arkadaşım şey demişti, yeşili salatada görüyoruz abi.
İstanbul'un içinde.
ancak değil mi?
<laughs> Doğru.
Gerçekten bu kadar betonlaşma varken o yüzden burada görüşme yapmak istedik biz de sizle.
Ha. İyi yaptın.
Tamam, şimdi reklam konusuna geçelim. Ee, Hakan Ural için yapılan araştırmadan bahsedelim. Ee, biraz ufak ufak işimize dönelim.
Ee, ben şimdi çok kısa bir hemen bir giriş yapayım istiyorsanız.
Evet.
Ee, biz şimdi e, reklam firması olarak bir e, Ers Tıraş Bıçakları diye bir e, firmayla görüştük.
Ben köseyim dermişim. Yok.
<laughs> Yok, bakımlı olduğunuz için. Biz anket yaptık, firma da sizi istiyor zaten.
Ay.
Sürekli hani zaten hani böyle düzgün.
Vay ya. Parayı bulduk.
Kadın hayranlarının yanı sıra erkek hayranları da var. Ee, futbolla düşkünlüğüyle de biliniyor. Biraz ondan da bahsedelim Ceyda.
Yani tam öyle bakımdan dolayı kadın hayranlarınızı yası erkek hayranlarınız da çok olduğu için.
Şey, daha genç jenerasyon için yeni keşfedilmiş biri
Evet.
İşte, <laughs> değil mi?
olarak. Evet.
Özellikle futbol severler zaten.
Evet.
Yaptığımız ankette de yirmi beş elli beş yaş arasında zaten hep erkek oylamasında siz çıktınız.
Vay be.
Firma da sizi istedi. Hem görünüşünüzden dolayı.
Erkekler bizi gözüne mi kestirdi?
Evet, ya örnek alıyorlar herhalde.
Evet, evet.
İşte programda da dediğim gibi böyle çok dobra, dürüst olduğunuz için.
Ön olarak.
Başrol Demet Akbağ. Eş dost var şakamızda. Aramızda, aramızda. Çok aramızda.